Şimdi bakıyoruz Outlook'umuza. Yani bir sürü yerden mail gelmiş ve ben bunu klasörlemek istiyorum. Yani şurada geldiğimde gelen kutunun altında bir tane daha klasör olsun ve oraya taşınsın istiyorum. Geldim buraya, sağ tıkladım, kurallar dedim. Bu kişiden gelen iletileri her zaman taşı dedim. Şuranın altına, gelen kutunun altına yeni bir klasör oluşturmak istiyorum. İsmi Google olsun istiyorum. Tamam diyorum. Buraya taşı diyorum. Tamam. Mesela iki tane Google'dan vardı. Onlar taşındı. Geldim. Bakın hatta daha öncekilerde gelmiş. Toplam 3 tane. Bu şekilde klasörleyip, yani kural oluşturup altta da klasörleyip görebiliyoruz ve böyle gelen kutumuz daha düzenli olabiliyor. İsterseniz bir kere daha yapalım bu işlemi. Wondershare'den gelmiş ve marketingten gelmiş ama ben bunları ayırmak istemiyorum. Ama ikisini de aynı yere taşıyabilirim. Kurallar, çünkü biliyorum ki ikisi de aynı. Buraya geldim. Yeni dedim. Wondershare dedim. Tamam dedim. Buraya geldi. Tamam bastım. Gitti. Evet, aynı mailmiş. Gördüğünüz gibi klasör oluşturmak, hatta yani aslında kural oluşturmak çok kolay.